Böyle başına mı bekleyeceksiniz?
Güzelim, acıktın mı sen? Hı, bir şeyler hazırlayayım mı sana?
Gerek yok.
Yapsam yersin ama değil mi? Yersin, yersin.
İyi misin?
Gidebilirsin artık.
Teknede ne oldu Selin? Bak, Nazlı'ya söyleme dedin, söylemedim ama orada bir şey olduğunu biliyorum.
Bir şey olmadı. Bana arada gelirler böyle.
Babam mı bir şey yaptı? Anlat.
Kimse bir şey yapmadı, olmadı dedim.
Ben salak değilim kızım, bir şey olmuş. Öğrenmeden de gitmeyeceğim.
Annemin konuştuğu bir şey duydum, moralim bozuldu. Önemli bir şey değil. Sormasana artık.
Önemli değilse Nazlı'ya niye söylemiyorsun?
Bazen her şeyin cevabını veremez insan. Ya sen niye zorluyorsun?
Çünkü öğrenmeye çalışıyorum.
Çalışma. Söylemek istemiyorum. Anne kız arasında bir şey. Hem sen gitsene artık ya. Niye duruyorsun? Geçti gitti bitti.
Yani umarım geçmiştir.
Ali uyumak istiyorum.
Nazlı gelmeden çıkmayacağım.
Daha iyi misin?
İyiyim.
Ben senin hep yanındayım. Biliyorsun değil mi?
Nazlı. Annemi çok üzdüm ben. Allah kahretsin beni ya. İğrenç miyim ben?
Saçmalama. Annemiz o bizim, affeder.
Affeder değil mi?
Affeder tabii. O çok şey çekmiş ama bize hiçbir şey belli etmedi. Hep içine atmış. Hem sen ne yaptın ki? Kıyamaz o sana.
Ama ona kıymışlar.
Ne?
Geçmişte çok canı yanmış, çok üzülmüş. Gerçekten acı çekmesi gerekenler çekmemiş.
Sen babamdan bahsediyorsun. Onun da ne yaşadığını bilmiyoruz ki. Tanımıyoruz sonuçta.
Her şeyin suçlusu o değil mi?
Öyle galiba, bilmiyorum. Yani kötü biriymiş. Öğrendik işte sonuçta. Sen suçlayacak birini mi arıyorsun?
Suçluyu arıyorum.
Tamam. Hadi uyu bir tane.
Yalnız kalayım. Lütfen.
Tamam. Ali gel. Hadi kalk bakalım tembel.
Kalktım.
Annem burada yattığını söyledi.
Hadi kalk gidiyoruz.
Nereye?
Savaş aşağıda bekliyor. Takılacağız.
Bak ben iyiyim. Benim için bir şey yapacaksanız yapmayın.
Bak gelmeyeceksen söyle, ona göre biz de gitmeyeceğiz.
Ya senin sevgilinle daha cicim ayın bile değil. Siz baş başa takılsanıza.
Ya Selin!
Bu arada hayırlı olsun. Çok sevindim.
Ya of ya Selin! Tutamadın değil mi ağzını?
Ya benden bir sır çıkmaz, saçmalama.
Hadi kalk, vallahi pataklayacağım şimdi seni.
Bakarız tamam.
<laughs> Ali, bunu almadan gelme.
Tamam.
Tamam. Ne oldu şimdi? Ebeveynlerimizin yatak odasında dikilecek miyim böyle?
Gelirim. Ama bir şartla.
Ha, sen kendine geldin. Okey. Neymiş?
Oyuna devam edeceğiz. Sıra bende.
Ne?
Duydun işte.
Saçmalama.
Ne oldu? Bu kadar mıydı cesaretin?
Ne alakası var? Saçma geldi.
Bak ben iyiyim. Canım da sıkılıyor. Kabul ediyorsan gelirim.
Tamam, kaderime razıyım.
Ha bir de giderken arabayı ben kullanacağım.
O kolay. Selin iyi mi?
İyi, biraz daha kendine geldi.
Süper.
Özledin mi beni?
Sence?
Ne yaptınız gece?
Ne? Bir şey yapmadık. Mert'le basket sahasında saçmaladık biraz. Eve döndük sonra.
Günaydın gençler.
Günaydın.
Selam.
Günaydın.
Hadi çıkalım.